Arkadaşlar, Bir Mucit kanalından herkese selamlar. Bugün daha önce yapmış olduğum bir aletten bahsetmek istiyorum. Ahşap oymak için bakın bu şekilde gördüğünüz gibi ahşap oymak için kullandığım ve rulmandan yapmış olduğum bir oyma aleti. Tabii ki bu biraz büyük boyutta. Şimdi şu şekilde orta ve şu şekilde küçük boy olan tam 3 adet oyma aleti yapmayı düşünüyorum. Bu rulmanın göbeğini çıkarttım. Şimdi ise sizlerle birlikte bunu çıkartalım ve bu şekilde kullanım haline getirelim. Ve bunların da sapını ahşaptan yapmayı düşünüyorum. Metalden biraz daha ele oturmuyor. O yüzden ahşaptan yapmayı düşünüyoruz. Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar, yine kullanmadığımız malzemeleri biriktiriyorum. Bakın bu da lavabonun altındaki evyesinin takıldığı vidası. Bu da yine ona benzer bir vida. Bu şekilde ucu sivri olursa daha güzel olacağını düşündüm. Hemen bunları da kaynatmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki de kaynak fazlalıklarını ve de kötü görünümü aldık. Şimdi sap takma işlemine başlayabiliriz. Ve şurada da çok az fazlalık var. Gördüğünüz gibi. Onun da fazlalığını alıveriyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sapı geçirdik. Tam da ayarında, çok da sıkı oldu. Şimdi diğerini yapıyoruz. Arkadaşlar, içini alabilmek için bu şekilde yapıyorum. Buradaki çizgiyi ve iç tarafı bu şekilde keskinleştiriyoruz. Burayı bitiriyorum. Bu bıçağımızın ağzını açtık. Diğer bıçağımızın da ağzını açtık. Ve bu şekilde yaparak kendi saplarını da birbirine bu şekilde bir malakoşlama işlemi yaptırdım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi eldeki imkanlarla sapımızı tamamlamak üzereyiz. El zımparasıyla bu şekilde zımpara yapabilirsiniz. Diğerini bitirdik, bunu da bitirelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk denemeyi yaptım. Bakın, bir gül gibi çıkarmaya başladı. Bu bir ceviz ağacı. Yaklaşık olarak bir 3-4 ay önce kesildi. Tabi hala yaş özelliği var ama bu şekilde yapıyoruz. Önce en küçükle yapıyorum.
Bakın, gördüğünüz gibi talaş çıkarttı. Orta boya geçtik. Evet. Arkadaşlar, bu da daha önce yapmış olduğum büyük boy. Ama artık bu buraya girmediği için tam olarak da aslında küçük büyük yapma sebebimiz bu. Çünkü bu artık burayı oyabilecek derecede küçüklüğe sahip olmadığı için daha büyük işlemler için onu kenara bıraktım. Yine küçük burada şu an en iyi iş yapabiliyor. Çünkü içerik ona uygun. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu şekilde işlemi yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu anda çalışmamı bitirmiş oldum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyma bıçaklarımızı tamamladık. 2 adet yeni oyma bıçağı yaptık. Metal saplı olan daha önceden vardı ama tutması zor ve biraz açıkçası elimizi acıtıyordu. Şimdi iki tane ahşap saplı yaptık. Bakın, bu küçük boy ve şu an elde duruşu da güzel, işlem yapışı da güzel. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ceviz ağacı bu. Bu şekilde oyduk. Tabii ki daha fazla oyabiliriz. Buradaki amacımız arkadaşlar, elimizde olan rulmanları değerlendirip bunu oyma bıçağı haline getirmekti. Bunu da başardık. Amacımız geri dönüşüm mantığıyla hareket etmek. Doğayı daha bilinçli bir halde kullanmak ve ben istersem yapabilirim, bu benim elimden gelir mantığıyla arkadaşlar hareket etmek. Böyle hareket ettiğimiz zaman inanın bir şeyler yapmaya çalıştığımızda çok daha başarılı oluyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabildik. Yeter ki isteyelim, yeter ki azmedelim, yeter ki biz bunu kafamıza koyalım.
Çalışmamız burada sona erdi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Umarım çalışmamızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarımızda bizlerden haberdar olursunuz ve bizlere de destekçi olmuş olursunuz.